Osmanlı'da maymun askerler ve bu maymunların savaşlarda kullanıldığını biliyor muydunuz? Maymun askerlerin olduğunu bilenler bu maymunların idam edildiğine yönelik bir takım bilgilere de ulaşmıştır. Osmanlı'da maymun askerler ve bu maymunların idamını ele alacağız. İkinci Bayezid döneminde Osmanlı denizciliği büyük bir gelişme göstermiş, tersaneler kurulmuş ve denizcilik devlet tarafından teşvik edilir hale gelmiştir. Kemal Reis ve Piri Reis gibi tarihte büyük imza atmış denizciler bu dönemde Osmanlı donanmasına katılmış ve sonrasında da Osmanlı Devleti içerisinden birçok büyük denizci ortaya çıkmıştır. Bu tarihten itibaren diğer devletlere karşı deniz savaşlarında Osmanlı Devleti büyük bir üstünlük kurmuştur. Osmanlı mühendislerinin yaptığı büyük yelkenliler, toplar ve cesur denizcilerimizin yanında bu savaşlarda donanmaya fayda sağlayan, aslında pek de bilinmeyen çok garip bir silahımız vardı. Maymunlar. Osmanlı'da maymun askerler ilk olarak nasıl ve nerede kullanıldığı bilinmese de Osmanlı donanmasında 2. Bayezid'den itibaren maymunlar kullanılmaya başlanmıştı. Maymunların görme yeteneğinin insanınkinden 2-3 kat daha gelişmiş olması sebebiyle gemilerin gözcü kulelerinde dürbün veya bir insan yerine özel eğitimli maymunlar bulunuyordu. Eğer maymun açık sularda bir gemi görürse çığlıklar atıp bütün tayfaya haber veriyordu. Böylelikle tayfanın yaklaşan bir gemi olduğundan haberi oluyordu. Bu sayede düşman gemisi onları terk etmeden önce hazırlıklar yapılabiliyor, savaşılacaksa tayfa kolayca önceden hazırlanabiliyor. Eğer savaşılmayacaksa düşman gemisinin geldiği yönün aksine bir tarafa gidilerek fark edilmeden kolayca yanlarından geçilebiliyordu. Tabi Osmanlı gemisinde tüm bunlar olurken düşman gemisi olan bitenden habersizdi. O kadar uzak mesafeleri insan gözüyle fark edemedikleri için hiçbir şey olmamış gibi yolculuklarına devam ediyorlardı.
Maymunlar uzun yıllar Osmanlı donanmasında gözcü olarak kullanılmıştır. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman döneminde Kuzey Afrika'nın büyük bir kısmının alınması ile denizciler ve tüccarlar tarafından İstanbul'a da getirilmeye başlanmıştı. Bir süre sonra varlıklı kesimin evcil hayvanlarına dönüşmüştür. Özellikle Galata, Azapkapı ve tersane önlerinde maymunlar satılmaya başlanmıştı. Hatta bir süre sonra sırf maymun satan özel dükkanlar dahi ard arda açılmıştır. Ancak denizlerdeyken pek göze batmayan ve çok da işe yarayan maymunlar İstanbul'a gelip şehir içinde dolaşmaya ve çoğalmaya başlayınca bundan rahatsız olan kesimler de ortaya çıkmıştır. Osmanlı'da maymunların idamı konusu genellikle şöyle geçmektedir. Bu anlatacaklarımı birkaç tane web sitesinden topladım. 3. Murat'ın şehzadeliği döneminde yanında bulunan İmam Abdülkerim Efendi de bu maymunlardan haz etmeyen kişilerin başında geliyordu. Öncesinde sadece bir imam olan Abdülkerim Efendi, 3. Murat'ın tahta geçmesiyle Rumeli kazaskerliğine kadar yükselmiş ve büyük bir güce kavuşmuştur. Halk tarafından fazla sevilmeyen, asabi bir adam olarak bilinen Abdülkerim Efendi, özellikle gayrimüslim Osmanlı vatandaşlarına uyguladığı gurur kırıcı ve ırkçı uygulamalarıyla tanınmıştır. Ama Abdülkerim Efendi'nin asıl vukuatı maymunlara yaptıkları olmuştur. Beslenen maymunlardan pek haz etmeyen, hatta nefret eden Abdülkerim Efendi bir cuma namazı sonunda Fatih Camii'nde verdiği vaazda gayrimüslimlerin bu maymunları cinsel işlerde kullandığını iddia etmiş, cemaati galeyana getirip arkasına almış ve doğru maymun dükkanlarını basarak talan etmiş. Yakaladığı bütün maymunları ağaçlara astırmıştır. Yukarıda geçen Osmanlı'da maymunların idamı ile ilgili herhangi bir resmi belge bulunmamaktadır. Maymunların idamını ilk defa gündeme getiren 2000 yılında bir gazetecidir. O gazetecinin de kaynaksız bir şekilde gündeme getirdiği bilinmektedir. Osmanlı'da maymun askerler vardı ama bu maymunların idamı söz konusu değildir. Hele ki çok dindar bir padişah olan 3. Murat döneminde imkansız gibi bir şeydir.
Sizce karıncaları bile incitmeyen bir padişah, kuşlar için camilere, vakıflara kuş evleri yapan bir medeniyet, yük hayvanlarına fazla yük yüklenmesin diye kanun çıkartan ve cuma günleri yük taşımalarını yasak eden bir yönetim, hayvanlar için hastane açan bir devlet maymunları katletmiş olabilir mi?